Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile, mutfağa girmemiş olan bile bu yemeği yapabilir. Özellikle bamya. Suyun içine şöyle birkaç damla limon sıktık. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bu bamyaları halk pazarından aldım. Pazarı geziyordum, hoşuma gitti. Çok fazla dibinden almayacağız. İçindeki jeli çıkartmayacağız. Yemeğimizin lezzeti bozulmasın. Kenarlarını da şöyle alacağız. Ben zamanınızı çalmamak için daha önceden ayıkladım. Aynı şekilde bamyalarımız hazır. Şimdi bunu soğuk suyla yıkayacağız. Ondan sonra diğer işlem. Yapılışı çok basit. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile, mutfağa girmemiş olan bile bu yemeği yapabilir. Özellikle bamya. Suyun içine şöyle birkaç damla limon sıktık. Bamyamız e, limonlu suyun içinde beklerken hemen soğanlarını doğrayacağız. Soğanlar da bamyanın şekline benzeyecek. Soğanı domates doğradık. Hemen tavuğumuzu doğruyoruz. Tavuklarımız da bamyaya benzeyecek. Biraz ince doğrayacağız. Suyu yediği zaman tavuklarımız şişme yapar. Yemeğin içinde görüntüsü çirkin olur. Hem de ne kadar ince doğrarsak yemeğimiz o kadar daha çok etli görünür. Bamyamız, domatesimiz, soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Hemen ne yapıyoruz? Sıvı yağını ilave ediyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanın. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz ki tavuğun suyunu kaçırmayacağız. Hemen bir kontrol edelim. Isınmaya başlamış. Tavuğumuzu attıktan sonra direkt karıştırmayacağız. Tavuğun kendini bırakmasını bekleyeceğiz. Tencerenin dibini bırakmasını bekleyeceğiz. Direkt karıştırırsak tencerenin dibine yapışma yapar. Tavuğun yarısını tencerenin dibinde bırakırız. Tavuklarımız kavruldu. Bu aşamada soğanını ilave ediyoruz. Soğanımızı da tavuklarla beraber kavurma işlemine devam ediyoruz.
Soğanlarımız rengini atmaya başladı, kavrulmaya başladı. Bamya çok salçayı seven bir yemek değil. Zaten yaz günü olduğu için salça oranını düşürmemiz de gerekiyor. Yağ salça oranlarını. Tepeleme bir tatlı kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçamızı soğanlarla, tavuklarla beraber iyice bir kavuracağız. Bazen soruyorlar usta ne kadar kavuracağız diye. Tencerenin dibine sarana kadar. De, tencerenin dibine sarmaya başladığı anda salçamız kavrulmuş demektir. Salçamız dibine yanmaya başladı. Tam bu aşamada domatesini ilave ediyoruz. Soyulmuş domates. Salçayı domatesin her tarafına bir değdiriyoruz. Eriyip içinde kaybolmasın diye. Bamyayı vermekte acele etmeyeceğiz. Limonlu suyun içine vereceğiz. Domatesin her tarafına salçayı değdirdik. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Yavaşça bir karıştırıyoruz. Sıra geldi su ayarlamasına. İçindeki jeli bırakmasın diye hemen limonunu sıkıyoruz. Yarım limon sıktım ben buna. Ne kadar bol limon o kadar lezzet demek. Limonu sıktıktan sonra soğuk suda beklettiğimiz bamyaları atıyoruz. Salça, limon suyu bunu korur. İçindeki sıvıyı bıraktırmaz. Çok şahane bir yemeğimiz çıkar. Şöyle bir yapalım. Su ayarlamasını yapalım. Üzerine hafiften geçecek kadar su ilave edeceğiz. Çok fazla su vermeyeceğiz. Bamyalar çöktüğü zaman, pişmeye başladığı zaman su içinde fazla kalır. Onun için suyu iyi ayarlamak lazım. Kapağını kapatıyoruz. Kapatırken de hafiften bir ırık bırakıyoruz ki unutursak taşmasın diye yemeğimizin kaynamasını bekliyoruz. Bamyamızı hemen kontrol ediyoruz. Zaten çatalı değdiğimiz gibi pişip pişmediği belli olur. Görüyor musunuz? Çatalı bırakıyor hamur gibi. Bamyamız pişmiş.
Tuzunu isteğinize göre atacağınız. Ortalama yarım tatlı kaşığı. Bir çay kaşığı karabiber. Acı seviyorsanız bir çay kaşığı pul biber. Limonunu kontrol edin. Eğer size göre limonu azsa, ekşiliği azsa ne yaparsınız? İlave edersiniz. Ya da masada servis yaparken yanında çeyrek bir limon götürürsünüz. Yemeğimiz hazır. Ortalama bir beş dakika dinlendireceğiz. Şöyle suyunu da gösterelim. Dinlendirmeden önce görüyor musunuz arkadaşlar? Yemekte bir gram jel yok. Bamya jelini attırmadık. Hemen şöyle bamyamızı gösterelim. Suyunda en ufak bir şaşma, oynama yok. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.